Minik Kuş ve Büyük Hayal. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda, cıvıl cıvıl kuş seslerinin yankılandığı bir yuva varmış. Bu yuvada, ailesiyle birlikte minik bir kuş yaşarmış. Onun adı Pırpır'mış. Neden mi? Çünkü uçarken kanatları öyle hızlı çırpardı ki, havada pır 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 diye ses çıkarırmış. Pırpır her sabah erkenden uyanır. Gökyüzüne bakar ve hayaller kurarmış. En büyük hayali, gökyüzüne en yükseğe uçup bulutlara dokunmakmış. Ona göre bulutlar, pamuk gibi yumuşacık ve dünyanın en güzel kokan şeyiymiş. Ama ailesi ve arkadaşları ona hep aynı şeyi söylermiş. Pırpır, bulutlar çok yüksekte. Sen küçücük bir kuşsun. O kadar yukarıya uçamazsın. Bir gün Pırpır, arkadaşlarıyla sohbet ederken hayalini onlarla paylaşmış. Tavşan zıp zıp kulaklarını dikip şaşkın bir şekilde bakmış. Pırpır, sen cidden bulutlara dokunabileceğini mi düşünüyorsun? Kanatların o kadar güçlü değil, demiş. Kirpi Tıkır da araya girmiş. Bence pes etmelisin, minik dostum. Hem bulutlara dokunsan ne olacak ki? Ama Pırpır kararlıymış. Kanatlarını çırpıp dimdik durarak. Eğer hiç denemezsem, hayalim gerçek olur mu? Elbette olmaz. Ben deneyeceğim. Ne olursa olsun, demiş. Ertesi sabah, güneş doğar doğmaz Pırpır yuvadan dışarı çıkmış. Kanatlarını açmış, derin bir nefes almış ve uçmaya başlamış. Gökyüzüne doğru çırptıkça çırpmış ama birkaç dakika sonra yorulmuş ve yere konmuş. Sanırım gerçekten zor olacak diye düşünmüş ama pes etmemiş. O sırada ormanın köşesinde yaşayan bilge baykuş Bay Bubi onu görmüş. Bay Bubi, ormandaki herkese akıl veren, sabırlı ve çok bilgili bir baykuşmuş. Nereye böyle telaşla uçuyorsun, minik kuş, ö diye sormuş Bay Bubi. Bulutlara dokunmak istiyorum, demiş Pırpır. Ama çok yüksekteler ve bir türlü ulaşamıyorum. Bay Bubi bir süre sessizce düşünmüş. Sonra gülümsemiş. Pırpır, büyük hayaller kolay gerçekleşmez. Ama unutma, sabırla ve biraz yardım alarak her şeyi başarabilirsin. Hadi, bir plan yapalım. Bay Bubi, Pırpır'a her gün biraz daha yükseğe uçmasını, ve her seferinde daha uzun süre havada kalmasını önermiş. Ayrıca, ormandaki hayvanlardan yardım istemesi gerektiğini söylemiş. Ertesi gün Pırpır, tavşan Zıp Zıp'ın yanına gitmiş. Zıp Zıp, bana yardım eder misin, diye sormuş. Zıp Zıp şaşırmış ama sonra gülerek, tabii ki, sana yardım etmek isterim. Eğer yüksek bir yere zıplarsam, seni sırtımdan havaya fırlatabilirim, demiş. Sonra kirpi Tıkır yanlarına gelmiş. Ben de sana yardım edeceğim, demiş. Düşersen canın yanmasın diye yere yumuşak yapraklar koyacağım. O günden sonra Pırpır her gün biraz daha yükseğe uçmuş. Kanatları giderek güçlenmiş ve daha uzun süre havada kalmayı başarmış. Ormandaki tüm hayvanlar ona destek olmuş. Bir sabah, güneş gökyüzünde parıl parıl parlıyorken, Pırpır bulutlara çok ama çok yaklaşmış. Biraz daha çırpacağım kanatlarımı, diye bağırmış. Tüm gücüyle kanatlarını çırpmış ve işte o an bulutlara dokunmuş. Bulutlar yumuşacıkmış, sanki pamuktan yapılmış gibi. Ayrıca mis gibi çiçek kokuyorlarmış. Pırpır mutluluktan havada birkaç tur atmış. Yere indiğinde ormandaki hayvanlar onu alkışlamış. Pırpır, başardın. Büyük bir hayali gerçekleştirdin, demiş Zıp Zıp. O günden sonra, Pırpır'ın hikayesi ormanda dilden dile anlatılmış. Herkes ona bulutlara dokunan kuş demeye başlamış. Pırpır da her zaman şöyle demiş. Eğer inanır ve çabalarsanız, en büyük hayaller bile gerçekleşir. Ve Pırpır, her uçtuğunda bulutlara yeniden dokunup, hayalinin tadını çıkarırmış.